Merhaba arkadaşlar, ben Lokman Basboga. Bugünkü videomda Vote for sitesini tanıtacağım. Burada anket çözerek, reklam izleyerek, kısa bağlantıları, short linkleri tıklayarak nasıl kazanacaksınız size öyle göstereceğim. Burada <clears throat> size vereceğim davet linkiyle girerek açıklama kısmında bulabilirsiniz davet linki. Davet linki ile girerek belirli miktar BTC kazanıyorsunuz. Bu da çok iyi para. Ve gördüğünüz gibi sus reklamları ek kazanç bilgileridir bunlar. 15 XP burada da gözüküyor. Şurada surf reklamları var. Surf reklamlarına basalım. Bu sistemin coin'i Satoshi'dir, yani genel olarak Satoshi falan. Buradan siz Satoshi miktarınızı bekliyorsunuz ve buradan oyun oynuyorsunuz. Buradan teklif dolarları kısmı var. Teklif dolarları kısmına basıyoruz. Biraz daha aşağı iniyoruz. Burada gördüğünüz gibi şirketlerimiz bulunmaktadır. Burada Offerwall Media kısmına basıyorsunuz ve buradan herhangi bir anket kendinize göre seçiyorsunuz. Biz buradan çıkalım. Yine parakazanma kısmına basalım. Kısa bağlantılar kısmı var. Kısa bağlantılar kısmına basıyoruz. Buradan gördüğünüz gibi 262.14 Satoshi kazanabilirsiniz. 168 tane link bulunmaktadır burada. Daha fazla da gelecektir. Buradan Click to Visit kısmına basıyorsunuz ve belli bir saniye beklediğinizde 0.93 Satoshi kazanıyorsunuz buradan. Buraya basıyoruz. Manuel talep var. Yani manuel faucet var. Buradan da 250 faucet'e 250 Satoshi'ye kadar kazanabilirsiniz. Buradan günlük bonus burada gözüküyordu. Ben aldım şuradan. Buradan 10 Satoshi'ye kadar diyor. Buradan siz doğruluyorsunuz robot olmadığınızı ve günlük bonus talep kısmına bastığınızda hesabınızda olacaktır. Haberleri oku var. Haberleri oku kısmından da haberleri öğrenebilirsiniz. Buradan gördüğünüz gibi şu an sizin e-mailinizi doğrulamanız gerek. E-mailinizi doğruladığınızda hesabınıza para çekebilirsiniz. Peki buradan nasıl para yatırıp nasıl para çekeceksiniz size öyle söyleyeyim. Posta kısmı var. Finans kısmında gözüküyordur. Burada sadece Faucet Pay bir de C Wallet kısmı var. Faucet Pay gördüğünüz gibi haberlerde Faucet Pay yasaklanmıştı. Sadece C Wallet var. Bundan da para yatırabilirsiniz. Tabii ki de bu yatırım tavsiyesi değildir. Zaten yatırımlı bir sistem değildir bu. İsteğe bağlı para yatırabilirsiniz. Geri çekme kısmı var. Geri çekme kısmından da buradan Cases GG var, Faucet Pay var, C Wallet var, Payeer var, Binance var. Burada çeşitlilik var. Cases CC kısmından da para çektiğinizde %25 bonus verecektir. Buradan e-mailinizi yazıyorsunuz ve Binance kısmına bastığınızda burada cüzdan e-postanızı yazıyorsunuz. Buraya iki faktörlü doğrulama kodunuzu girdiğinizde minimum 250 Satoshi alıyorsunuz ve %25 de hesabınızda olacaktır tamamıyla. Bir Satoshi burada gördüğünüz gibi şu kadar BTC ediyor. Bu harita kısmına bastığınızda 48 saat içinde hesabınızda olacaktır. Videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.